iki bin on yılında Türk televizyon tarihinin en önemli gelişmelerinden biri yaşandı. Bu gelişme öyle büyük bir gelişmeydi ki Türk dizi tarihine damgasını vurmuş bir yapım bu gelişmenin ardından tarihin tozlu raflarına karıştı. Peki bu gelişme neydi? iki bin on yılında Kurtlar Vadisi Pusu dizisine gerçek hayatta adı Cahit olan, dizide de Cahit karakterine hayat veren Cahit Kayaoğlu katıldı.
Ben sizi bekletmedim. Yüzleşmeye geldim.
Bu videomuzda tüm Türkiye'nin merakla beklediği konuyu ele aldık. Konudan haberi olmayıp ya kardeşim niye herkes Cahit'ten iyi oynamış diyenleri bile aydınlatacak bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu konuyu dört farklı ana başlıkta inceleyeceğiz. Bu arada videomuza başlamadan önce bir like atarak Cahit'ten iyi oynayabilirsiniz. Evet, Cahit Kayaoğlu. Herkesin yorumlarda mutlaka gördüğü kimseden iyi oynayamayan adam. Baron yüzüğü daha iyi oynuyor, sandalye daha iyi oynuyor, hatta kılıcın yüzündeki çizik bile daha iyi oynuyor ancak Cahit oynayamıyor. Peki neden? Konuya giriş yapmadan önce şunu samimiyetle belirtmek istiyorum ki amacımız gerçekten de kimseye hakaret etmek veya kimseyi küçümsemek değil, konuyu önemli başlıklarla inceleyip yorumu sizlere bırakmak. Videonun başında da ifade ettiğim gibi bu konuyu dört farklı ana başlıkta inceleyeceğiz. Bunlar kariyer, oyunculuk performansı, giyim ve senarist performansı olacak. Kurtlar Vadisi ilk sezonunda o kadar büyük kariyere sahip oyuncularla başladı ki dizinin seviyesi adeta Nirvana'ya çıkmıştı. Ve elbette eski kariyerli oyuncuların yerini hiçbir oyuncu bir daha alamasa da Vadi yine kendi markasına yakışır şekilde İskender gibi güçlü karakterlerle seviyeyi hep yukarıda tutmaya çalıştı. Bu örnek bir futbol takımında veya birçok farklı konuda benzerlik gösterebilir. Örneğin Fransa'nın Paris Saint-Germain takımında şu anda Neymar, Messi ve Mbappe oynuyor ve siz bu oyuncuları gönderdikten sonra kalkıp da bu oyuncuların yerine amatör bal liginden üç tane futbolcu takıma koyarsanız takımı izleyen seyirci bir anda daha önce hiç karşılaşmadığı bu oyunculardan yüksek bir performans bekler. Böylece bu oyuncuların başarılı olmak için tek şansları üst düzey performans göstermelerine bağlıdır. İşte tam da bu noktada Cahit Kayaoğlu'nun durumu da kariyer anlamında biraz buna benzemektedir. Cahit Kayaoğlu çok büyük seviyede oyuncuların rol aldığı bir diziye daha önce hiç tecrübesi olmayarak girmiştir ve bu adeta bir kuzunun kurtların içine atılmasına benzer. Bu arada daha önce hiç tecrübesi yok dedim ama Wikipedia'da Cahit Kayaoğlu'nun Haneler adlı bir dizide davulcu olarak rol aldığı bilgisini gördüm. Ancak bu davulcu rolüne ulaşamadım. Ulaşabilen varsa bize aktarabilir.
Akşam ezanı dinlemek. Sahur vakti yemek yemek.
Cahit Kayaoğlu'nun en çok eleştirilen bir diğer yanı ise oyunculuk performansıdır. Çünkü vadi izleyicisi daha önce hiç karşılaşmadığı sahneler izlemeye başlamıştır. Silahların havada uçup döndüğü, Cahit'in uçarak değişik hareketler yaptığı bu sahneler izleyicinin en çok eleştirdiği konular arasında yer alır. Bu sahneler bizlere bir dönem Yeşilçam filmlerine damgasını vurmuş Cüneyt Arkın'ı hatırlatmaktadır. Cüneyt Arkın'ın kör gözle ok atıp elma vurması, kamera açısında gösterilmeyen sahnede yaylı şeyin üzerine atlayıp zıplaması gibi gariplikler. İşte Cahit'in de bu tarz sahneleri ve garip oyunculukları izleyicinin eleştirdiği konulardan bir diğeridir. Çünkü izleyici Laz Ziya gibi kediyi sevdiği halde karizmatik bir şekilde racon kesen güçlü karakterlerden bir başka seviye ile karşılaşmıştır. Yani sonuç olarak siz kötü bir oyuncuysanız bunu daha vurgulu ve baskın gösterdiğinizde daha iyi oyuncu olmazsınız. Aksine daha itici görünürsünüz. Birçok kişinin dikkatinden kaçan ancak gerçek vadicilerin gözünden kaçmayan konulardan biri de Cahit Kayaoğlu'nun giyimidir. Kurtlar Vadisi az önce de anlattığımız gibi bir markadır ve dizinin bir ağırlığı ve kalitesi vardır. Örneğin Polat, Memati, Güllü Erhan veya dizide gördüğünüz birçok karakter vadiye uygun şekilde kumaş takım elbise giyerler. Ancak Cahit diziye oyunculuk performansı gibi farklı bir stil daha katmıştır. O da Cahit'in kot pantolon veya sportif ceketler giymesidir. Bu giyim tarzı vadiye çok zıt bir durumdur. Ancak Cahit Kayaoğlu muhtemelen bunun farkında değildir. Bu durum da Cahit'in eleştirildiği bir farklı konudur.
Sen git, kralın gelsin.
Okun yaydan çıktığı konulardan biri de Cahit Kayaoğlu'nun senarist olmasıdır. Dikkat ettiyseniz az önce bahsettiğimiz bütün başlıklar Cahit Kayaoğlu'nun oyunculuk performansları ile ilgili konulardı. Ancak oyunculuk sınıfını geçemeyen Cahit Kayaoğlu'nun senaryo yazması sizce nasıl olurdu diye sormaya gerek yoktur herhalde. Polat'ın elinde iki silahla otuz kişinin arasından dokuz canlı kediler gibi çıkması, Cahit'in uçarak yirmi kişiyi görmeden vurması gibi sahneler işte tam da bu dönemlerde başlamıştır. Dizi Testere Necmi'nin pususundan bile bir bölüm boyunca çatışarak kurtulurken son dönemlerde işte bu hayali ve gerçekten uzak sahnelerle dizi çok sayıda izleyicisini kaybetmiştir. İşte saydığımız bu dört önemli etken yüzünden Cahit Kayaoğlu izleyici tarafından bir türlü benimsenmemiştir. Sizlerin yorumlarını da bu konuyla ilgili bekliyorum. Videomuzun bu kısmına daha önce zirveden en dibe gitmenin hikayesi başlıklı videomuz ile devam ediyoruz. Bu videomuzda da Cahit Kayaoğlu'nun diziye verdiği olumsuz etkileri görebilirsiniz. iki bin on yılında Kurtlar Vadisi tarihinin en önemli gelişmelerinden biri yaşandı.
Diziye gerçek hayatta adı Cahit olan ve dizide de Cahit karakterine hayat veren Cahit Kayaoğlu katıldı. Bu karakter diziye katıldığında izleyici henüz bu karakterin kim olduğunu bilmiyordu ve tanımaya çalışıyordu. Belki de o dönemlerde herkes bu karakterin kısa bir süre sonra diziden çıkacağını bile düşünmüştü. Ancak Cahit Kayaoğlu iki bin on yılında katıldığı vadide tam altı yıl boyunca devam etti. Cahit'in nasıl bir karakter olduğu tartışılırken sürpriz bir gelişme daha yaşandı. Cahit Kayaoğlu Kurtlar Vadisi dizisinin senaryosunu yazmaya başladı ve ekranlarda senarist ve senaryo kısmında artık Cahit'in ismi yazıyordu. Zaten tartışma konusu olan oyunculuğuna bir de senarist olma gelişmesi eklenince ortalık iyice karıştı. Elbette karakter hem oyunculuk hem de senarist olarak başarısını göstererek herkes tarafından sevilebilirdi ve diziye önemli katkılar sağlayıp dizinin reyting rekorları kırmasına katkı sağlayabilirdi. Ancak ne yazık ki böyle olmadı. Vadi'nin son sezonlarında senaryo iyice rayından çıktı ve izleyici diziyi bırakmaya başladı. Her geçen gün kan kaybeden dizinin reytingleri son on bölümde büyük oranda düşmeye başladı. Ve sezon finali bölümü olan üç yüzüncü bölüm dört reyting ortalaması ile Kurtlar Vadisi tarihinin en düşük reyting oranını alarak iki bin on altı yılında ekranlara veda etti.
Sen elinden geleni layıkıyla yaptın. Hakikaten. Senin bu hayatta istediğin bir şey yok mu? Yok.
Ancak bu kez Vadi yıllar geçmesine rağmen çeşitli etkenlerden dolayı geri dönmedi. Şimdilerde ise iki bin yirmi üç yılına geldik ve efsanenin bir gün tekrar eski günlerdeki gibi karşımıza çıkmasını bekliyoruz.
Doğru söylüyor Hüsrev ha. <laughs> Kızımı bile istemedi. <laughs> Ben salıverdim. <laughs>
Evet, bu hikaye zirveden en dibe gitmenin hikayesidir. Bu hikaye efsanenin hikayesidir.
Karahanlı'nın eliyle kırılmış kalemdir. Testere Necmi'nin kellesidir.